Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün trollerden trollünü yapacağız. İntikam troll serisine başladık şimdi. Öncelikle biliyorsunuz biz troll yapmaya çalışmıştık. Balon kafa engel olmuştu. Sihirler de çok fazla hızlı bir şekilde bizi birazcık noob gösterdi. Trolleyemedik ama telafisi olacak demiştim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi envanterimde birkaç tane troll var. Bunları arkadaşlar isimlerini değiştirip size açıklayacağım. Öncelikle birinci trollümüzden başlayalım. Siz de videomuzun beğeni sayısını, kanalımızın abone sayısını, bir de yorum sayısını bir değiştirebilir misiniz arkadaşlar? Aşağıdan abone olup videomuzu beğenip bir de yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi öncelikle hemen bunların isimlerini şey yapacağız. Patlamayan TNT. Şimdi arkadaşlar bunun özelliği ne? Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Patlamıyor. Çakmakla yaktığınızda arkadaşlar patlamıyor. Ama elinizle kırdığınızda bom patlıyor direkt. Bunu da şöyle yapalım. Patlamayan TNT yapalım arkadaşlar. Tamam. Bu da yapıldı. Şimdi bunları balon kafaya göstereceğim. Sadece bu görmüş olduğunuz elimdeki eşya ile kırıldığında patlamıyor. İsmini lanetli kılıç yaptık. Sonraki trolleri de tekrardan size göstereceğim. Öncelikle balon kafanın yanına doğru gidelim. Ne tarafta bu keltoş? Hemen bakalım arkadaşlar. Etrafta dolaşıyordu. Tarlasında yaptığı hareketlere <laughs> bakın. Niye böyle bir şey yapıyor ya? Arkadaşlar hem tarlasını bozuyor hem de düzeltiyor. Sonrasında çapam kırıldı, bana çapa yap. Ne güzel çapam vardı, senin nazarın değdi. Bütün çapaların boşa gitti diye espri de yapıyor bir de. Bakın bakın hareketlere bakın arkadaşlar. Bunu trollemeyeceksiniz de neyi trolleyeceksiniz? Şimdi öncelikle hemen yanına doğru gidelim. Elimizde TNT dursun şöyle. Bir bakalım tarlasına doğru. Neresini patlatsam <laughs> acaba? Hemen saldırıya geçti de. Dur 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 dur. Anlaşabiliriz. Balon kafa bu patlamayan TNT ya. Şaka yapacağız şaka. Köylüleri kandıralım. Yalancı ispatla mı? Tamam al çakma. Gördün mü? Ya patlamayan TNT yapmışlar. Nasıl? Ters maske, aklıma bir fikir geldi. Ne fikri söyle bakalım bir. Arkadaşlar balon kafanın aklına bir fikir gelmiş. Bakalım ne diyecek. Hadi İzelci'ye şaka yapalım. Nasıl bir şaka? He, İzelci'yi trolleyelim. Tamam, nasıl yapacağız? Benim tarlamı bununla doldur. Doldurduktan sonra ne olacak? Ben geleceğim bakacağım. Tarlam TNT dondu. Kızacağım sana. He tamam. Tamam he, sen trollenmiş gibi şey yapacaksın. Şaka yapacaksın ama troll olmadığını söyleyeceksin. Tamam şimdi anladım. Tamam sen eve doğru git, ben hemen hallediyorum. Birazcık sinirlen, tamam mı? Çok fazla sinirlenmen lazım. Tamam 2-3 tane bıraksam yeterli olur. Pardon. Ya şakasına hani ben onu önceden <laughs> koymuştum. Hayır bak. Hayır sakin ol. <laughs> Sakin ol. <laughs> Arkadaşlar şimdi var ya çok fena sinirlenecek ya. Bak vurma artık, vurma, öleceğim ya. Arkadaşlar bakın bu görmüş olduğunuz şeyle kırdığımda hiçbir şey olmuyor. Şimdi balon kafanın hemen hızlı bir şekilde tarlasını dolduralım. Bir de video çekiyormuş gibi yapayım mı diyeyim. Dur dur bir dakika. Şş, balon kafa, bir de ben video çekiyormuş gibi yapayım mı ya? Nen var, tamam yap hadi diyor. Tamam arkadaşlar şimdi şurada video girişi yapmış gibi yapalım şöyle. Sonrasında birkaç tane şöyle <laughs> yapalım. Çok komik olacak diyor. Şimdi kendisi bir anda tarlayı patlatacak <laughs> arkadaşlar.
Şimdi bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane ahanda buraya, bir tane ahanda buraya, bir tane de buraya bırakalım. Oh be, trolledim sonunda ya. Dur ya gideyim de tanrına bakayım. Hadi izleyici gelin havuç toplayalım diyor. Arkadaşlar video kaydı açtı galiba. Ana! Eyvah! Ne oldu? <laughs> Trolledim seni işte. Trolledim seni. Ya işte böyle. <laughs> Ne yaptın sen tarlama diyor arkadaşlar. Baksanıza ya. Aktör gibi resmen. <laughs> Şöyle hemen bir tane havucundan da yiyelim. Dur dur, yakma yakma ya. Yakma balon kafa. TNT değil bu, TNT değil. Şaka yaptım. Bak çakmakla yak bakalım. Aslında gerçekten TNT koysam çok komik olmaz mıydı? <laughs> Ama gerçekten TNT koydum. Ha izleyici trollendiniz diyor arkadaşlar, bakın. Bunlar gerçek değil diyor. Bakın çakmakla çakmaya çalışıyor arkadaşlar. İzleyici trollendiniz işte bu kadar. <laughs> Arkadaşlar vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Çok korkuyorum ya. Arkadaşlar şimdi diğerlerini de <laughs> gösteriyor. Ne zaman patlatacak bilmiyorum ya. Baksanıza. <laughs> Yanmıyor ya diyor. Vallahi birazdan havaya uçacak, haberi yok arkadaşlar. Bu bayağı bir güçlü TNT, haberiniz olsun. Kıracağım bir şey olmayacak, kanıtlayacağım diyor arkadaşlar. Baksanıza ya. Bizde <laughs> yalan yok diyor. Ne oldu ya, niye bakıyorsun? Ben yalan falan demedim. Ne oldu ya, ne yaptım sanki? Anladı galiba. Aa bana bak, videodan kovuyorum seni. Hadi git diyor arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Tamam tamam ya, tamam tamam gidiyorum, tamam. Tamam gittim. Allah Allah. Tipe bakın arkadaşlar. Birazdan havaya uçacağım. <laughs> Göreceksin sen var ya. Havaya uç da bir akıllan sen. Tipsiz seni diyor. Sanki kendi tipi çok güzel arkadaşlar ya. Krem şunları da kandırmışlar diyor. Bakın şimdi. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oldu. <laughs> Buraya arkadaşlar. <laughs> Burayı blurluyorum, <laughs> tamam mı? Burayı blurluyorum. 35.000 beğeniyi açarım arkadaşlar. <laughs> Tamam mı? Karnım ağrıdı yemin ederim. Karnım ağrıdı ya. <laughs> Vallahi billahi karnım ağrıdı ya. Çok sinirlendi arkadaşlar. Niye o kadar sinir oldu ya? Senin yüzünden izleyiciye yalan söyledim diyor arkadaşlar. Ona sinirlenmiş. He, <laughs> ayvayı yedin sen. <laughs> Çok iyi oldu yemin ederim var ya. Oraya koymam belki de, bilmiyorum. 35.000 like gelmesi lazım arkadaşlar. Şuraya da şu lanetli kılıcı bırakayım arkadaşlar. Balon kafa bulsun da rollensin tekrardan. Allah! <laughs> Arkadaşlar çok sinirlenmiş gerçekten. Hemen hemen uzaklaşalım hızlı bir şekilde. Şimdi yapmamız gereken... <gasps> Uzaklaşamıyoruz. Uzaklaşamıyoruz. Nereye kaçacaksın diyor. Vallahi var ya. <laughs> Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde kaç ters maske. Ya! Baksanıza çok sinirlenmiş. Ya <laughs> arkadaşlar. Benim hızlı bir şekilde kaçmam lazım. O eldivenden benim de almam lazım da. Ah ya <laughs> kaçamıyorum. Çok sinirlendi. Arkadaşlar hemen kaçalım. Senin spam yerin neresi? Ben orayı bir mahvedeyim de sen akılla. Yanlış tarafa doğru gitti. <laughs> Baksanıza tutturamıyor bir de. <laughs> Aa! Bende hiçbir şey yok arkadaşlar ya. <laughs> Hayır hayır. Yakalanmak istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar çabuk. <laughs> Kaçalım hemen hızlı bir şekilde. Buradan aşağıya doğru inersem herhalde bir şey olmaz. Vallahi çok sinirlendi arkadaşlar ya. <laughs> Orayı blurlayacağım. <laughs> Yanacağım. Senin yüzünden ilk kez yalan söyledim izleyiciye diyor. Arkadaşlar bayağı sinirlenmiş ya. Gerçekten çok sinirlenmiş. Birazcık gideyim maden yapayım. En azından aha katman kayasına kadar <laughs> indim arkadaşlar korkudan var ya. Buradan birazcık maden yapalım. Elmas falan bulursak karımıza. En azından birazcık sakinleşsin. Birazcık da sinir edelim arkadaşlar. Buraları aydınlatalım. Meşalem bile yok. Merhaba. Ben de tam sana elmas bulmak için çalışıyordum ya. Değil mi? Evet evet. Evet evet. Şey yapalım o zaman. Ne oldu? He? Ne oldu? Bir anda yerdesin. Yerdesin işte. Anama bakalım arkadaşlar. Çabuk kaçmalıyız. Çabuk çabuk hızlı bir şekilde. <laughs> Hızlı bir şekilde izimizi kaybettireceğiz. Şuradan şöyle bir dakika. Elinde ne vardı onun? Bir tane çubuk vardı ama. Bu tarafa doğru gitmiş gibi yapalım. Bilmiyorum, ben sunucudan çıksam mı ya? Al işte eşyamı sildi. <gasps> Ben seni şikayet edeceğim ki. Şikayet edeceğim. Sadece şikayet edeceğim. Oh iyi oldu. Bak şimdi ben bu tarlayı yine nasıl patlatıyorum. Bekle. Şöyle bir. <laughs> Tamam mı? Bekle bekle. Diğerini de patlatacağım. Dua et diğerini patladı. <laughs> Arkadaşlar vallahi mahvedecek beni. Anlaşma. Esanet hakkı. Ne esaneti ya diyor. Kendine güveniyorsan gelsene, ne oldu? Hop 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 hop. <laughs> Trolleyemiyor bile işte. Sen böyle noobsun. Eşyamı sildiğin için pişman olacaksın bu arada. Şimdi saçını bir yolayım da. <gasps> Çabuk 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 çabuk. Ya! Baksanıza. Nasıl kaçacağım ben ya? Oyundan çıkarım daha iyi. Bak bende bir kazma var diyor. Bakayım. <laughs> Ya. Arkadaşlar aldığı kazmaya bakın ya. Aa, benim trollüm de gitti. Öldü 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 öldü. Çabuk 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 çabuk. Çok korkuyorum arkadaşlar. Aa, vallahi çok korkuyorum. Hiçbir şey göremiyorum ya. Ses yapmayayım, ses yapmayayım, tamam. Bekleyelim. Vallahi kaldım burada ya. Geliyorum merak etme diyor arkadaşlar. <laughs> O kadar parfüm sıkmışım diyor. Tamam, sıkıntı yok. Beni bulamadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben kaçtım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Gerçekten canımı okuyacak yoksa. Dediğim gibi 35.000 like oradaki blur'u kaldırın. Balon kafa çok sinirlendi. Kendinize iyi bakın. <laughs> <laughs> Tamam tamam ya. Ya arkadaşlar. Aha, balon kafa da bayıldı. Baksana <laughs> bırakmıyor ya. Şeytani bir varlık gibi ya. Gitsene artık. Geliyor bir de. Ben seni var ya gerçekten trolleyeceğim. Senin eşyanı da sileceğim ben, tamam mı? <laughs> Ya neyle vuruyor ya? Bak ya, bak ya. Hayır ya. Beni yakalama artık, git artık ya. <laughs> Ya var ya bak ben sana neler yapacağım. Harbiden neler yapacağım ya. Arkadaşlar eşyasını sileceğim. Evini çalacağım. Görecek o bak. Gel bilgisayardan kamerayı açacağım. Buradan şöyle şöyle. <laughs>